Aynen. Yap şovunu bize hırımını göster.
Sadece A var.
Öyle mi yazmış?
Ben yazdım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an bize meydan okuyan iki tane lavuğun hakkından geliyoruz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Yakup'um? Winter, Winter, <laughs> Winter is coming.
Ellerine
Bak şimdi bak, bunu böyle atıyorsun, tamam mı?
yemiyor.
<laughs> O ayrı konu. Malam. Hadi bu size yeter babacığım. Hiçbir şey yapamıyorlar ama. Özellikle chat'i de açacağım, dur.
Götünü yalayacağım onun götünü. Hiçbir şey yazmıyorlar, yemiyor.
Sağ. He. Kapıda değil. Mavide. Mavi şeyde kendim er kendim er. Push pusuyor. Bir bombana bakarım.
Doğacağım mı?
Bilmiyorum. Low'dur herhalde. Bayağı vurdum kapıda ama. Yaklaşık otuz kırk can falandır.
Bu da size gelsin.
Winter, <laughs> Winter is coming.
Oğlum, popim oldu. Nayolum benim meleğim.
Bunlar kendilerini bir şey sanıyor ya.
Odunu verdim ellerine verdim oynadılar.
Hmm.
Şap. Olmadı. Şap. Hop.
Yedi bombayı.
Kapının önünde var mı acaba?
<laughs> Bot vuramadı ya. Dümdüz durdum önünde vuramadı. O da oradadır.
Güzel. Ver ayarı. Bunları bir, bir sonraki Scott'la da alacağım. O derece küfür edeceğim yani.
Bıçak atmamız yok mu?
Hakikaten ha.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Bıçağı ben koydum, yanından sıyırdı, sana geldi, sen de bir koydun, aynı şey gibi, asist gibi.
Ee,
Tamam. Aynen.
aynen aynen. Oy! <laughs> Aklı gitti aklı. Bir bıç yedi. Bir bıç yedi görmen lazımdı. Hiçbir şey yapamadı.
Gebersin orospu çocuğu.
Bu videonun başlığını ne koyalım ya? Bir mermi onunla. Oy amını dederim.
Bir salsana bana.
Okey. Seni izliyorum.
Bakalım normal bir normal oynayışta bakalım yenebilecek miyiz şunu? Ananı sikeyim, sinip almış ya.
Ha.
Taarruzdu bu.
Alsın alsın. Avans avans.
Ben de sinip aldım.
Önde, önden geç. Ben D C R aldım.
D C R ne lan? İlk defa diyor.
D C R bir, D C R biri bilmiyorum oğlum.
He, taarruz silahı mıydı?
Hayır.
Sinip olan.
Ha. Bu silah işte ama. Bir zaman espor silahı olan D C R.
D S R.
He, D C R diyorum ya.
Biliyorum ya. Ben de dedim.
Bıçak.
Bıçı bıçak.
Oo. Tamam. Olur ya. Bir saplayayım şimdi. Sende karambit var zaten. Silah çekerse sikerim ama.
Bende ustura var.
Bak şimdi bak seyret. Bak orospu çocuğuna bak, bak orospu çocuğuna bak. Amına kodumun dönek orospu çocuğu. Bak orospu çocuğusun oğlum sen işte. Orospu çocuğusun amına koyayım. Ya max orospu çocukluğu kalitesi. Max bot hareketi.
Nayalım çık vur. Ben bombanı sallıyorum. Bıçak. Koş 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 koş.
Amına kodumun çocuğu seni. Ah. Ah. Toplu bank.
Buna kodumun botu.
Ha, öyle çizerler adamı. Amına kodumun çocuğu.
Bıçak.
Amına kodumu piçi. <laughs> Abi karambit çok yavaş amına koyayım ya. Oo.
Bıçak da al.
Oğlum. Bombaya çıktı amına koyayım.
Bak bakalım bir ikiye.
<laughs> Bıç dedi ya ben de o aralık bombayı attıydım.
<laughs>
<laughs> Bombanın üstüne oturdum. Ne oldu? Acıdı mı? Yaşar mı rövanş?
K D kasmaya birebirler.
Hmm. Amına siktiklerim. Bot tayfası amına koyayım ya. Kafanıza yazık amına. Yeminle kafanıza yazık.
Bıçak gel gemi. Allah'ım ya Rabbim.
Gemi.
Gemi bıçak istiyorlar.
Tamam. Yaparız. Sıkıntı yok. Sabotaj ölüm maçı. Gemi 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 gemi. Bıçak. Yüzü öldürme. Tamam olur. Bomba yok. Kapalı.
Katana aldım. <laughs> Ananı sikeyim.
Hadi arkadaş olalım.
Biçeceğim orası.
Reko meko yazmış.
Arkadaş olalım. Siktir git lan, sen kimsin, seninle arkadaş olacağım. Satır aldım satır. Oo baba. Satırla şimdi sikeceğim o bebeği. Ne oldu lan kahpe? Siktir. Göttek arkadaş olacakmış. Sen kimsin lan arkadaş? Lollipop. Şimdi seni satırla bir doğrayayım da gör ananı bana. Satırı böyle kafayı bir koyacağım. Böyle aslında günlük V S videosu yapacaksın amına koyayım. İşte şununla V S, bununla V S. Of, satırın bu animasyonu bile yetiyor. Gel. Hırım hırım sağ sende.
Ya oğlum. Kafamı karıştırdın amına koyayım. Al ikisini de devam.
<laughs> Amına saplayacağım bunu. Amına kodumun oldu. Sakin oyna, sakin oyna. Geldim deste. Amına kodumun. E? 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 Amına kodumun çocuğu sen.
Gelsinler burada bekleyek. Niye biz gidiyoruz ki ama mal mıyız biz? Açık alanda sıkışık.
Gelin lan. Amına koduklarım. Gelin lan.
Biri şurada.
Gel.
Diğer, diğerinin infosu yok.
Gel gel. Amına.
Bu öyle.
Siktiğim. Hadi kırmadım benim. Saplamaya devam.
Korkak.
Lan. Amına kodum. Amına kodum ya. Gel. Şimdi ninja gibi doğuracağım orospu çocuğunu. Gel buraya gel. İstiyor musun kı? Katana atayım mı?
Ee, bekleyek bakalım nereden gelecek. Sol geldi. Aman okudumun çocuğu.
Orası. Güzel oldu lan, böyle eğleniyoruz.
Biraz geride karşıda.
Ya amına kodum. La oğlum yok ya. Yemin ediyorum gerçek oynayışım değil. Gerçek oynayışım olsa sikerim amına koyayım. Ustura olsa. <laughs>
Geride.
Bak bak orospu çocuğuna bak bak. Bak süzmeye bak bak.
Ver. Helal lan sana. Taklidi. Abi balını sikeyim senin ya. Neyse karambite geçiyorum ha. Bir dakika ya, ben gerçek oynayışımı yapayım amına koyayım.
Yap oğlum.
Bak şimdi. Bak.
Baktım. Ben seni izleyeceğim. Geldi Arkan. Beni niye kovalıyor bu? Vur şunu.
Ya oğlum blok yedim ya. Senden blok yedim amına koyayım. Amına kodum çocuğu. Yemin ediyorum göte bala amına koyayım. Animasyon gecikmesi var ya orada. <laughs> Helal lan sana. <laughs> on üç yavru komba yaptırım. Buradayım burada orospu çocuğu.
Ah be. Vuruyordum amına koyayım. Göte bala vurdu biliyor musun?
Amına kodumun çocuğu.
Diğer mal nerede?
Götü yemiyor amına.
Nereye pusu yine orospu çocuğu? Üst geliyor. Yo gelmiyor. Oğlum nerede lan o mal? Çıktı mı? Yo.
Ne bileyim ama.
Amına koyayım. Burada mısın? Yo.
Base'de olmasın la bu. Base'de amına koyayım. Ne arıyorsun lan burada he? Amına kodumu piçi seni.
Ya vurdum. Usturanı sikeyim.
Siktim ben malı. Ay ananı sikeyim. Helal lan sana. Taklici. Aslında Nemrut yapacağım bıçı var ya. Nemrut çok iyi.
Atlıyor.
Ay amına koyayım. Balını sikeyim ya. Yemin ediyorum balı amına koyayım ya. <laughs>
Dayılım benim. Musa da gelsin dayılım benim.
Helal.
Bak noodle'umu da yemiyorum. Sinirlendim şimdi. Yine on üçlü combo geliyormuş.
Tilt oynarsa gelirim.
Orospu çocuğu kaçma orospu çocuğu.
Ya gel buraya gel. Amına korum senin orospunun çocuğu. Ustura mı var o levukta? Exo var.
Le Exo.
Amına Eko. Ay balını sikeyim ya. Yemin ediyorum balı amına koyayım. Bir şey yazmamış lan o götler ayla. Harimanım bu da sana gelsin. Aha.
Ayrıldı.
Oyundan ayrıldı orospu çocuğu.
Yat lan aşağı.
Siktir. Kaçtı amına koyayım.
Videoya selam.
Anasını amına devam. Pompalamaya. <laughs>
Yani videodakilerin değil.
Kaçtı amına koyayım. Toy diyoruz ya burayı. Ne oldu?
Dur dur la dur dur.
Abi siktirdi gittiler amına koyayım. Devam etmek istiyor mu amcık? Ha geldi paşa. Aç. Aç.
Gemideyiz zaten yarram.
Kelebek ne varmış bende? Dur bir bakayım. İngiliz anahtarı var. Al baba. Hançer var.
Amına koyayım tokat var bende bak şimdi nasıl tokat.
<laughs> Al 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 onu al. Haydi. Vur amına koyayım tokatı. Balta var. Ananı sikeyim. Bende de baba bütün envanterde şey dolu amına koyayım. Baltayı aldım baba. Şimdi İngiliz anahtarımı kafayı bir koyayım da amına koyayım. Ya da beyzbol sopası mı alayım ya? Beyzbol sopası var mı bende? Ne kadar bu? altı bin iki yüz elli Z P'ymiş. Gerek yok amına. Gel gel. Ribbon'ım gel. Bıçağı değiştir normal aç. Yemiyor mu kanka? Gel bir bıç.
Dur bir de bende beyzbol sopası.
<laughs> Ben de İngiliz anahtarı var. Kafayı vurdum mu? <laughs> Satır da var bende. Oğlum biz tam <laughs> ananı sikeyim.
Çi çivili sopa falan var bende. İngiliz anahtarı falan var. Dur. Bire bunu alacağım. İkiye çivili sopa.
Kukriyi aldım ben. Oğlum biz de amına koyayım şey gibi lan.
Üçe bunu.
Oğlum amına koyayım kekoluğa kekoluk modu vol.
Ver hazır ver.
Bende de şey var, dur kelebek alayım. Kelebek. Heh. Ben kelebeğe sallarım, sen şeyi salla. Arada satır.
Normal açtı ya.
Ha gelsin bir bıç daha atak ya. Korkmasınlar bu kadar ama. Küfürler yok amına koyayım. Hadi gel bebeğim.
Normal gel diyor ya amına kodumun oğlu.
Açsana normal oğlum.
İyi hadi açayım ha.
Normalde de sokarız bunların İngiliz anahtarını falan.
Amma ağladı amına koyayım ya. Anasını siktiğim. Hafif makinalı var bizde. Hah P doksan al baba.
Noyulumun götünü içinde bile tak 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 tak. Bu son elimdeydim. Kaçacağım.
<laughs> Vay son elim kaçacağım. Girdiniz mi la?
Yarın iş var.
Ha. Şimdi kim kimi siker görürüz kardeşim.
Dü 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 dü.
Bak bir dakika telefonum çalıyor. Di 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 di.
<laughs> Yazımı gördün mü?
Amcuklar.
Oyun başlamış bile daha. <laughs>
Ya bak lollipop'a bak lollipop'a. Amını siktiğim trajik orospu çocuğu. Nerede o?
Sağ tarafta hemen bizim aşağı atladı geliyor orta tarafa doğru. Canlar.
<laughs> Amına koyayım öyle bir bıç yedi ki. <laughs> Eşek. Ya orospu çocuğuna bak karı gibi oynuyor amına kodum botu. Niye pusuyorsun amcık? Ya siktir git yat aşağı. Orada kal orada kal. Bunları arkalayacağız amına koyayım. Altta.
Görmedim aman okudumun çocuğunu.
<laughs> Amına kodumun çocuğu. Yürümeye bak yürümeye. Nerede?
Vallahi bilmiyorum, kendi base'in orada işte. Siktir et ha, infosuz şey yap.
Of! <laughs> Orospu çocuğu baltayı yedi amına koyayım. <laughs> Oğlum manyak ötesi bir şey ya. Eğlenceli ha. Anasının amına saplayacağım şimdi bu baltayı. İyi seyret. Ay ay sikim.
Bilerek atlıyor adam. Kill vermemek için.
Ee,
Harika gelmiş.
Anasını sikeyim.
Göte bala bak. Hep göte bala vuruyor amına.
O diğer orospu çocuğu nerede? Ananı sikeyim. Ya helal.
Bir can zaten otuz can. İki mermilik işi var. Sağda ikisi de.
Ya amına kodumun çocuğu çıkmıyor çıkmıyor. Alt alt arkalayacak çabuk. Aha arkalarsın. Tam adamını buldun sen. Amcık. Ben onun bilincindeyim yavrum. İlk defa oynamıyorum oyunu. Dur dur onu sal. Amına kodumun çocuğu seni. Amına.
Bir can lan.
Gel buraya gel. Ona dokunma, ona dokunma, ona dokunma. <laughs> Kudurttum orospu çocuğunu.
Pusarak oynuyorlar lan. Gülesim geliyor hep.
Orospu çocuğu ya. Arkasını döndü. Bombaya da ölmedi amına. Çaktı.
Amına kodumun oğlu seni. <laughs> Amına kodumun çocuğu.
Geldi o da orada. Şeyde gördüğüm yerde.
Amına kodum ya. Son dakika arkasını dönüyor var ya. Hadi ben de o biraz tilt oynayayım ya. Önün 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 atlayacak. Helal. Ya amına kodumu vurma, ölmüyor. Ölmüyor amına koyayım ya. Anasını siktiğim ya. Arkasını bir dönüyor amına koyayım. Pink'ine sokayım. Pink'i var orospu çocuğunun.
Tamam. otuz altı can ölmüyor. Geldi o da. Üst çıkıyor.
Oğlum ya, öldüm öldüm. Biri bizim base'te ha. Gösterme ona, gösterme ona, sürprizim var.
Oğlum bu adam hile falan olmasın. Nerede olduğumuzu falan biliyor ha.
Ses kasıyor ya. Yarram.
Shift'e gittim.
Tilt oyna az geriden oyna da amına koyayım. Orospu çocuğuna bak ya. Öyle geliyor. O da orada. Dur şuraya bir çıkayım. Tamam çıktım.
Geldi. Vursana oğlum.
Bu mal nerede? yedi. Ya abi sikeceğim böyle bir bala yok amına koyayım. Bıç yemiyor adam ya. Bıçı vuruyorum amına koyayım. Dönüyor kafadan. Ha. Uçarsın öyle orospu çocuğu. Amına kodumun doğurduğu ya. Ay ananın am- ananın amını sik. Hah. Sarı hırımınım salıyorum. otuz bir kill bak. İyi değerlendir. Ama dayanamam ki ben buna bir bıç atayım. Es amına kodukları.
Oy, yoruldum ya.
Ah be hırımınım. Seni ikincide göremedik. Bunu izlesinler de.
Hadi benden ayrıl. Çıktım. Allah'a emanet, göte mukayyet ayrılın benim.
Ama koyarım hadi sen.